Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu hafta e, bisiklete daha çok yeni başlayan arkadaşların ilgisini çekecek bir video ile karşınızdayım. E, bisiklet zincir söküp takmayı göstereceğim. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Gelelim şimdi e, zincirimizin e, baklasını, yani zincirimizin baklası üzerindeki pimini e, söküp takmaya. E, bu arada farkındayım, saçlar e, bir imaj değişikliği söz konusu. Arka plan değişti. Ama böyle bir ultra bir değişiklik olsun diye yapmadım bunları. Saçları zaten e, ben çok fazla saçlarımı uzatmayı sevmiyordum. Siz sadece saçlarımı uzunken gördünüz. E, kış girişi uğraşması zor oluyordu jölele falan filan bilmem ne wax'la. O yüzden saçlarımı üç numaraya gördüğünüz gibi asker tıraşı yaptırdım. Arka planında gelince e, sağ olsun eşim e, evde bir değişiklik yapmış, eşya <laughs> değişikliği yapmış. E, benim stüdyo olarak kullandığım masa bir anda pencerenin önüne gelivermiş. Ben de onun için e, böyle bir arka plan değişikliği yapmak zorunda kaldım. E, şimdi gelelim konumuza. E, ne kullanıyoruz? E, niçin ne kullanıyoruz tabii bu arada? Zincir e, baklasını, zinciri e, sökmek için, zincir pimini sökmek için daha doğrusu. E, piyasada çeşitli arkadaşlar zincir sökme aparatları var. E, şu elimdeki en klasiklerinden bir tanesi. E, AliExpress'te de bulabilirsiniz, eBay'de de bulabilirsiniz. Çok da uygun fiyatları ama kesinlikle almayın derim. Çünkü ben daha önce aldım. E, şu zincir sökme aparatının ucundaki şu pimin sağlam olması gerekiyor. Ve maalesef oradan alınanların birçoğu diyorum. Çünkü istisna kullanan arkadaşlarım olduğunu biliyorum. Birçoğu dandik çıkıyor ve zinciri sökerken hem zinciri mahvediyor hem de e, elinizde kalabiliyor. O yüzden ben neyi tercih ettim? Ben e, Super Bee'nin, bu da Tayvan malı gerçi ama daha kaliteli, e, daha doğrusu kaliteli bir marka. Super Bee'nin zincir sökme anahtarını tercih ettim. Piyasada çeşitli markalar, işte Crank Brothers'tan tutun, onun bunun hepsinin zincir sökme e, aparatları var. Decathlon'da da e, var, bulabilirsiniz. E, ne kadar aldım? Ben bunu yirmi dokuz liraya aldım. İşimi de gayet iyi görüyor. Gayet de e, sağlam bir zincir sökme aparatı. Hadi gelin şimdi yavaş yavaş zincir sökmenin inceliklerini öğrenelim birlikte. Evet, dediğim gibi Super Bee e, marka zincir anahtarımla hemen size zincir değişimini, zinciri sökmeyi, özür dilerim zincir değişimini diyorum, zinciri sökmeyi gösteriyorum. Şu şekilde iki tane arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz üzere iki tane e, platform gibi bir şey var. Bunlardan soldakine, yani şu civataya yakın olanına zincirimizi takıyoruz. Şöyle hafifçe civatamızı sıkarak bunu sabitliyoruz. Şu şekilde de kontrol edelim. Evet, şu anda sabitlendi. Sonra ne yapıyoruz? Bu sağdaki manivela kolumuzu yavaş yavaş sıkmaya başlıyoruz. Bu e, bir noktada pime değdiği yerde direnç göstermeye başlıyor. Pimin bu sağ iki bakla arasındaki hareketinden dolayı e, direnç gösteriyor. İlk direnç gösterdiği yerde biraz güç uygulayarak e, sıkmaya devam ediyoruz.
Ta ki nereye kadar? Evet, şu anda e, pim şuradan çıktı. E, şu sol tarafa doğru hareket ediyor için. Tabii siz bunu göremezsiniz buradan. Ben daha iyi göremiyorum. E, ikinci tepki verdiği, direnç gösterdiği yere kadar sıkıyoruz. E, ikinci direnç gösterdiği yerde ne oluyor? Bu soldaki iki baklanın, e, bakla lamellerinin olduğu yer oluyor. Buradan çıkmasını istemiyoruz. Buradan çıkartırsak pim komple içinden çıkar. Bu da bizim çok istediğimiz bir şey değil. Takması çok problem olur. O yüzden ikinci direnç gösterdiği yere kadar sıkıyoruz. Evet, ben de şu anda gösterdiği için geri açıyorum. Artı bu niçin bizim işimize yarıyor? Bunu da bayağı, şu kısmı bayağı açıyorum. Bunun içine girdi çünkü pim. Ee, onun içi delikli oluyor. Evet, gördüğünüz gibi zincirimiz şu şekilde şu anda. Ee, niye biz bunu buraya kadar sökmedik, çıkarttırmadık? Ee, bunu çıkarması böyle daha kolay, takması da kolay olsun diye daha sonra. Şu şekilde yaptığınızda gördüğünüz gibi zincirimiz yerinden çıktı. Ee, şimdi bu zincirimizi aynı şekilde yerine işte götürdük, temizledik, işlemimizi yaptık, getirdik. Şu şekilde pimi üstündeyken şöyle kolayca tıkırt diye geçiriyoruz. Ee, ama dikkat edelim ki şurada oynasın. Yani sıkışmasın araya. Sonra ne yapıyoruz? Tekrardan bu sefer ters yönünde. Ee, bu sefer demin bu sol taraftaydı. Şimdi sağ tarafta. Bu tabi bisiklet e, üzerinde zaten sizi otomatik olarak konumlandıracak. Ee, bunu aslında açıklamama da çok da gerek yok. Evet, aynı şekilde manivela kolumuzun olduğu yere taktık. Tekrar soldaki cıvatamızı sıktık. Konumlandırıyoruz. Evet. Şimdi tekrardan arkadaşlar bir direnç gösteriyor. İlk direnci atlatıyoruz. İkinci direncin olduğu yere biraz da şuradaki yan pimlere bakarak göz kararıyla pimimizi, pimimizi <laughs> özür dilerim konuşamadım, geri yerine ittiriyoruz. Şu an ikinci dirence geldi. Hafif biraz daha ittirme. Evet, şu anda tam olarak yerine oturdu. Evet, zincir sökme aparatımızın içinden zincirimizi çıkartabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken olay ne arkadaşlar? Zincirimizin şu şekilde kolayca hareket etmesi. Aksi takdirde bu rublemize de zarar verir. Zincirimiz için de çok iyi bir şey değil. Ee, bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zincir takma işlemi, pardon zincir baklası sökme işlemi gayet e, şu görmüş olduğunuz aparatla çok basit bir işlem. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bisikletin zincirini söktük, taktık, gayet de kolaydı. E, hiç öyle yeni başlayan arkadaşların gözünü korkutmasın. Hiç öyle göründüğü kadar zor da bir konu değil. E, ama burada bir püf noktası var. E, bunu hemen söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi e, bu benim de başıma gelmişti aslında ilk seferde. E, bunu sökerken e, bazen pimi çıkartabiliyoruz. Pim yerinden çıktığında e, ne yapıyoruz? Eyvah ayvayı yedik, nasıl takacağız falan diyoruz ki onu geri takması da zaten bayağı zahmetli bir iş. E, bu nasıl yapılır? E, bunun da bir şeyi var, yöntemi var arkadaşlar. Eğer zincirinizdeki pimi yerinden çıkarttıysanız yeni zincir falan almanıza gerek yok. İki tane yöntemi var. E, bir power link e, denilen birbirine geçip takılabilen baklalar satılıyor. Bunu tüm bisikletçilerde Powerlink e, veya e, zincir e, birbirine geçen bakla diye sorarsanız muhtemelen söyleyeceklerdir. E, SRAM'ın olması lazım. K M C'de de olması lazım bildiğim kadarıyla. Bunların haricindeki diğer bir yöntem ne? E, Shimano'nun, e, gerçi zincire göre değişiyor bu. Shimano'nun veya K M C'nin. E, benim zincirim e, Shimano olduğu için ben Shimano'nun aldım. Shimano'nun sıfır pimleri var arkadaşlar. E, fiyat olarak pahalı mı? Eğer zinciriniz çok e, üst sınıf bir zincir değilse e, almanıza gerek yok. Yani ben üç tanesini yirmi üç lira gibi bir fiyata aldım Erdoğanlar bisikletten. E, zincirimi değiştirirken ben hiçbir şekilde kesinlikle kendi pimini kullanmayacağım. E, zincirimi değiştirirken diyorum, söküp takarken. O yüzden yedeğini aldım. Bunlar da nasıl? E, şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle uzun şekilde bunu e, içine ittirdikten sonra yine aynı şekilde bu aparatla takıyorsunuz. Sonra ucunu kırıyorsunuz. E, bununla ilgili video niye yapmadım? Bununla ilgili de bir video yapacağım. Bunu da ne zaman yapacağım? Kendi bisikletime e, bir klasik bakımı yapacağım. Zincirini söküp takacağım. Orada bunu da ben size tekrardan göstereceğim. Dediğim gibi bu haftalık benden bu kadar arkadaşlar. E, aşağıya yorum yazarsanız e, beni mutlu edersiniz. Ayrıca videolarımı beğenmeyi unutmayın. E, yeni ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki hafta e, önümüzdeki çarşambaya kadar şimdilik sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.